Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda gene amigurumi aksesuarları çekmeye devam ediyoruz. Şöyle bugün bu şekilde bir bandana yapacağız amigurumi bebekler için. Hatta bunu evdeki kendi çocuklarınız için de yapabilirsiniz. Bu sayıları büyüterek nasıl yapılacağını da göstereceğim. Büyük ya da küçük nasıl yapabiliriz? Detaylı bir şekilde onları da anlatmaya çalışacağım. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Altta da Instagram hesabım var, beyzalle craft. Oradan bizi takip ederseniz bundan mutluluk duyarım. Evet, hemen vakit geçirmeden bandanamızı yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bandanamızı şu önce fiyongunu yaparak başlayacağız. Şöyle bu ölçüde yapmak isterseniz ben bunu 28 tane zincirle yapmıştım. Eğer daha büyük yapmak istiyorsanız bu zincir sayısını fazlalaştırabilirsiniz. Küçük yapmak istiyorsanız da azaltabilirsiniz. Bu şekilde ölçüsünü yapabiliriz. Şimdi ben aynı bu sayıya göre yapacağım arkadaşlar. 28 tane zincir çekerek örnek olarak göstereceğim nasıl yaptığımı. Şöyle şunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Zincir çekerken zincirleri gayet gevşek çekmemiz gerekiyor ki şu kısımda kasma olmasın diye. Şöyle 2, 3, 4, tabii ki aşırı şekilde gevşek olmayacak fakat normal çektiğimiz zincirden biraz daha gevşek çekmeye dikkat ediyoruz. Evet, 28 tane zincirimi bu şekilde çekiyorum. Evet, 28 tane zincirimi çektim şu şekilde. Şöyle düz tutuyoruz arkadaşlar zincirin sonuna kadar. Şu şekilde çeviriyorum ve ilk zincirin şöyle içine bir tane ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Daha sonrasında bir tane zincir çekip aynen ilmek kaydırma yaptığım yere bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonrasında her bir zincirin içine birer tane sık iğne yaparak başlangıç noktasına geliyorum. Kaç tane zincir çektiysek burada arkadaşlar o sayıda sık iğne yapıyoruz. Artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Her bir zincire tekrar ediyorum, birer tane sık iğne yapıyoruz. Evet. Başlangıç noktasına kadar bu şekilde ördüm. Şimdi ilk sık iğnenin tepesine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Evet, bir sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Bundan sonra arkadaşlar şöyle ben bunda bu sayılara göre 10 sıra ördüm. Yani bunun üzerine 9 sıra daha ördüm. Toplamda 10 sıra ördüm. Eğer siz fiyonkunuzu bundan daha büyük bir sayıyla başladıysanız buradaki sıra sayısını fazlalaştırırsanız daha iyi olur. Ya da daha küçük başladıysanız biraz daha sıra sayısını azaltabilirsiniz. Bu şekilde 10 sıra öreceğim.
Şöyle ilmek kaydırmayla birleştirdim. Bir zincir çektim. Aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Ve buradaki 28 tane sık iğnemi herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan 10 sıraya tamamlayacağım. Yani 9 sıra boyunca bir sırayı ördüm. 28 tane sık iğnemi bu şekilde öreceğim. Sıra başına geldiğimde ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bir zincir çekip aynı noktaya battıktan sonra her bir sık iğnenin tepesine birer tane sık iğne örerek örgümü örmeye devam ediyorum bu şekilde. Evet. 10 sıra halinde bu şekilde ördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bundan sonra şöyle yapıyoruz. İpimizi koparmayacağız arkadaşlar. İlmek kaydırmayla birleştirdim gördüğünüz gibi. Şu şekilde ortalıyoruz. Burası arka kısmına gelecek. Şöyle yapıyorum ipi. Daha sonra bunun içinden bu şekilde geçireceğim. Şöyle. Bunu ortalayıp tam dengine şöyle, yani tam ortalı olmasını sağlayıp ipi bu şekilde çektiriyorum. Şöyle. Şuraya biraz daha tam ortada olmasına dikkat ediyoruz. Bunu böyle sıkıladıktan sonra arkadaşlar şöyle dolayacağım. Bu şekilde doluyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten göründüğünden çok daha kolay. Ayrıca hiç ipimizi koparmadan bunu doladıktan sonra öreceğiz. İpimizde herhangi bir kopuntu yapmayacağız arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz kadar biraz da şu tarafa dolayabiliriz. Sanki şu taraf diğer tarafa doğru daha kısa olmuş gibi. Evet. Bu şekilde yeterli. Şimdi tığımızı şöyle arka tarafını çeviriyorum. Tığımla arkadaşlar şuradan birkaç kat ip alacağım. İpe takacağım tığımı şöyle. Daha sonrasında bunu Buradan çektireceğim. Böyle. Buraya zincir çekeceğim. Zincirle sabitleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi burada 50 tane zincir demiştim. Saydım. 54 tane çekmişim. Yanlış hatırlamışım arkadaşlar. Şimdi ben 54 tane zincir çekeceğim. Aynı şekilde burada da zinciri çok sıkı çekmiyoruz. Bu fiyonkunda yaptığımız gibi orta gevşeklikte bir zincir çekiyoruz. Gene de siz zincir sayısına da takılı kalmayın. Eğer kendi evinizdeki çocuğunuza örecekseniz daha büyük, daha uzun fazla zincir çekebilirsiniz. Evet, 54 tane zincir çekiyorum. Dediğim gibi zinciri çok sıkı çekmiyorum gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet arkadaşlar, 54 tane zincir çektim. İkinci zincirden itibaren başlangıç noktasına kadar sık iğne yapıyorum. İlk önce her bir zincire birer tane sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde. Sıra sonuna kadar bu şekilde ördüm. Arkadaşlar şöyle yapıyorum. En son zincire yaptık, sık iğne yaptıktan sonra buradaki katlara bir sık iğne daha yapıyorum. Şimdi burada öbür tarafa doğru gene 54 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4. Dediğim gibi zincirleri gevşek çekiyoruz. Şöyle. Evet, zincirimi çektim. Aynen şurada olduğu gibi arkadaşlar. Burada da ikinci zincirden itibaren başlangıç noktasına kadar sık iğne yapıyoruz. Evet arkadaşlar, burayı da sıra sonuna kadar geldim. Evet, şimdi en son zincire de sık iğne yapıyorum ve buradan gene ilk şunun sapında olduğu gibi bunda da buraya tutturuyorum ve geri dönüyorum arkadaşlar. Bunun üzerine şuradan bir sıra ilmek kaydırma yapacağım. Şu şekilde ters tarafından ilmek kaydırma yaparak şuraya kadar tamamlayacağım. Daha sonra tekrar göstereceğim. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Şuna dikkat ediyoruz. Şu bandananın şu üst kısmı örgümüzün düz tarafına gelecek. O yüzden bu şekilde ilk önce burası ters tarafıydı. Şimdi tekrar ikinci defa sık iğneyi öreceğimizde düz tarafına gelecek. Şuraya kadar ilmek kaydırmayla yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Şuradan tekrar sık iğnelerin üzerinden bir sıra daha sık iğne öreceğiz. Şöyle bakın, iki kat sık iğne olmuş olacak.
Altlara batarak bir sıra daha örüyoruz. Şu şekilde. Şu ilmek kaydırma yaptığımız yerlere batıyoruz. Daha tok durması için hem çok fazla esnemeyecektir bu şekilde, hem de daha güzel bir sağlam ve kaliteli bir görünüm olacaktır bu şekilde. Şöyle göstereyim, bakın. Gördüğünüz gibi iki kat sık iğne ördük. Alttan da ilmek kaydırma yapmıştık. Bu şekilde gayet kaliteli bir görünüm oldu. Çok fazla dediğim gibi esnemeyecek. Bu şekilde öreceğiz. Evet, sıra başına geldim arkadaşlar şuraya. Şimdi buradan gene tekrar ilmek kaydırma örmeye devam edeceğim. Şu tarafın bağcığı için hemen şuraya bir tane ilmek kaydırma yapacağım. Sırasıyla ilmek kaydırma yapmaya devam ediyorum. Burada sık iğne örüyorduk arkadaşlar bu tarafı. Bu bağcığa geçtiğimizde ilmek kaydırma yapıyoruz. Evet, burada da sıra sonuna ilmek kaydırma yaparak geldim arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Aynen öbür tarafta olduğu gibi burada da sık iğnelerin üzerine tekrar, yani alttan batarak iki kat sık iğne yapmış oluyoruz. Şöyle aşağıya batıyorum. Evet arkadaşlar, sonuna kadar geldim. Bu şekilde ördüm. Şimdi ipini biraz uzun keseceğim. Şöyle şu bandanamızın kaymasın diye, fiyonk dönmesin diye şu tepesindeki şuralardan iğneyle tutturacağım hafif. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptık ve bu şekilde bitirdik. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.